Ee, Mahmut Övür, sen de başlayayım.
Başlayalım.
Yine sizin de dikkat çektiğiniz Hasan Öztürk'ün, Gaffar Yakınca'nın ve senin de dikkat çekeceğin başlıklar vardır. Süreç içerisinde ben de hatırlatırım, siz de hatırlatırsınız ama bu girizgahla başlatalım. Yani bir isyan ve şiddet e, hareketi olarak doğmuştur ama bunun da e, makul sebepleri vardır. Ama bugün gelinen noktada e, anlamı kalmamıştır. Özeti bu diyebilir miyiz?
Aynen diyebiliriz, evet. Ya önemli bir açıklama, onu söyleyeyim. Bir defa kendi örgütünü analiz etmesi, o örgütün çıkış nedenlerini ortaya koyması, hedeflediği şeylerin ne olduğunu söylüyor olması bence önemli. Yani bu e, Kürt sivil siyasi aktörlerinin bile e, çok fazla dile getirmediği şeyleri, zaten daha önce de gördük bunu. Çözüm süreci döneminde Öcalan'ın silahları bırakın derken arka planda neyi anlatmaya çalıştığının çok an, anlaşılmadı ya da anlamak istemediler. Yani hı hı. Mesela Demirtaş bunu anla, anlayabilecek bir adamdı, anlamak istemedi büyük ihtimalle.
Anlamak istemedi değil mi? De, değil mi?
Evet, anlamak istemedi ve o istediği gibi çarpıttı bunu.
Çok önemli. Anlamak istemedi.
Burada çok enteresan bir analiz var.
Peki anlamak mı istemedi? Yoksa yoksa P K K'nın arkasındaki iradenin e, talimatlarını mı yerine getirdi?
Ben anlamak istemediğini düşünenlerden. Ya orada aynı şey zaten.
Tamam.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani P K K'nın
Hayır, kendi anlamak istemediği dediğin zaman e, kendi iradesi, heh,
şimdi bir şeye dayanarak istemiyor. Yani durduk yerde hani kendisi irade koyarak ben bunu istemiyorum değil.
kendi iradesiyle değil.
O bir düşünce biçimi aslında. Yani P K K Kandil nasıl ki kendi o konjonktürü kendi lehine değerlendirip çözüm sürecini sabote etmeye çalıştıysa Demirtaş da benzer ilişkiler ağının ürünü olarak o da sabote etmeye çalıştı. Umarım pişman olmuştur. Öyle de ipuçları veriyor. Ama ya burada tabii çok benim de zaman zaman üstünde yazdığım ya da üzerinde durduğum çok ayrıntılı bir yer daha var. Ayrı ulus devlet modeli.
Çok iyi ya. Evet.
Şimdi
Benim de aynen dikkatimi çeken o yani.
Kürtler, Kürt milliyetçileri, Kürt sosyolojisinde işte siyasetle uğraşanlar ya da P K K'nın ana aksı tamamen bu minval üzerinde örgütlenen bir mücadele yürüttüler. Fakat Öcalan onlardan ayrıydı bence. Öcalan doksan altıdan itibaren bunun farklı yaklaşan bir tonu vardı, bir dili vardı. Yani o zamanlara yönelik dediği doğru, örgüt buradan yola çıktı, bunu yaptı. Bir e, isyan örgütü olarak çıktı. Bunu zaten ifade ediyor. Bir isyan örgütüydü,
Burayı okuyayım mı abi?
İsyan ve şiddet.
çözüm örgütü değildik.
Okuyayım mı orayı?
Oku oku
Tabii
Küçücük bak.
Hasan Öztürk.
oku.
Şimdi diyor ki e, demokratik toplum, hayır tamam. Türk-Kürt ilişkileri bin yıllık orada değil, bir dakika. Şu isyan meselesini diyorsun değil mi?
Evet evet.
Tamam. Dur orayı, orayı neyi not almıştım ya? Ee, Evet. Diyor ki demokratik toplum ihtiyacı kaçınılmazdır.
Aşırı milliyetçilikle baş.
Cumhuriyet tarihinin en uzun ve kapsamlı isyan ve şiddet hareketi olan P K K'nın güç ve taban bulması demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır diyor.
Tamam.
Ondan sonra senin dediğin de diyor ki
Evet.
Aşırı mil...
aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özellik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisinde cevap olamamaktadır.
Evet. Evet. Bu şimdi bu benim de
Bozamadık diyor toplumu diyor. Toplum, toplum istemedi bunu diyor.
istemedi.
Ya çok özür diliyorum. Tarihsel so- toplum sosyolojisi.
Evet.
Kürt-Türk
Bu he,
Çünkü
ilişkisinden bak.
çok
yukarıda diyor ya bin yıllık Türk-Kürt
Hı hı.
Oraya atıf yapıyor.
ilişkileri, evet.
Yani onun bir karşılık bulmadığını, ben tabii onu biraz da şöyle de düşünüyorum. Yani
Ya bu doğru model buymuş diyor.